Bugün meşhur olan tabelanın önündeyiz. Beyler, hangi takımlıyız?
Galatasaray.
Ben de Galatasaray.
Galatasaray. Bana Galatasaray'dan 5 büyük efsane sayarsanız şu anda size para ödülüm var. Ama sosyal medyadan beni takip ediyorsanız parayı ikiye katlıyorum. Kabul mü?
Kabul abi.
Kabul abi.
Başlıyoruz, siz de takip etmeyi unutmayın.
Hacı.
Doğru, 1'de 1.
Taffarel.
Taffarel, Claudio Taffarel 2'de 2.
Mondragon.
Mondragon da bir Galatasaray efsanesi 3'te 3.
Bülent Korkmaz.
Bülent Korkmaz büyük bir defans. 4'te 4.
Sneijder.
Wesley Sneijder de bir efsane ama birkaç tane daha bonus alacağım.
Drogba.
Didier Drogba, devam ediyoruz, harika golcü.
Muslera.
Evet, benden şu an para ödülünü ikiniz de kazandınız kardeşlerim. Ama en önemli soru. Sosyal medyadan beni takip ediyor musun?
Ediyoruz abi.
Ediyorsun. Sen ediyor musun?
Ben de ediyorum ben de abi.
O zaman kameraya kısaca gösterelim. Eğer ediyorsanız iki kat parayı verip ben kaçıyorum. Yarışmayı bildiğin için.
Sağ ol abi.
Bu da takip ettiğin için 400. Şöyle bu bildiğin için, takip ettiğin için.
Kral abi.
Beyler, sizler de yarışmalarımıza katılıp para kazanmak isterseniz lütfen bizi takip etmeyi unutmayın diye.